Fransa'da Fransız devriminde nasıl Bastille hapishanesi bir ikonik bina idiyse ve tarihe not düşüldüyse, bugün de Silivri kampüsü ve cezaevi tarihe not düşülecek bir yer olarak hafızalara kazanacaktır. Burada pek çok ziyaret gerçekleştirdik. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ı ziyaret ettik. Kendisi şu mesajın verilmesini hassaten rica etti. Ben burada tutsağım, haksız yere tutuluyorum. Hakkımda hala açılmış bir iddianame yok, açılmış bir dava yok ve süreci uzatıyorlar. Ve ben şu anda İmralı'da devam eden bir pazarlığın neticesinde burada esir olarak tutuluyorum diyor. Kendisinin verdiği mesaj bu. Öte yandan Sayın İmamoğlu'nu ziyaret ettik. Sayın İmamoğlu da aynı şekilde haksız bir şekilde cezaevinde tutulduğunu ve bu mücadelesine devam edeceğini özellikle vurguladı. Ve son derece dinamik, umutlu, ümit var ve heyecanlı bir belediye başkanıyla bugün karşılaştık. Zerre kadar bir karamsarlığının olmadığını ve Türkiye'ye güvendiğini ifade etti. Öte yandan çok sayıda yine süreçte tutuklanmış, cezaevine konmuş isimle bir araya geldik. Bunlardan bir tanesi Can Atalay'dı. Can Atalay haksız yere Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen cezaevinde tutuluyor ve maalesef Hatay halkının iradesi bir anlamda buradaki Silivri'de gasp edilmiş bir şekilde kapalı kapılar ardında, demir parmaklıkların ardında tutuluyor. Yine diğer belediye başkanları, diğer mahkumlar, diğer tutuklularla bir araya geldik. Bunlardan bir tanesi Mahir Polat'tı. Bir hekim olarak söylüyorum. Bugün kronik hastalığı olduğu gerekçesiyle Hizbullah teröristlerinin salıverildiği bir ülkede hakkında hakikaten ikna edici hiçbir iddia bulunmayan Mahir Polat, kalp damarlarında altı tane stent ki kronik hastalıktır. Keza tiroid kanserinden ameliyat olmuştur ki bu da bir kronik hastalıktır. Bütün bu gerçeklere rağmen kapalı kapılar ardında, demir parmaklıkların ardında haksız ve hukuksuz bir şekilde tutulmaktadırlar. Biz bugün burada adalet arayışıyla varız. Yarın da olacağız, öbür gün de olacağız. Çünkü biz bu ülkede demokrasinin kurum ve kuralları işler hale gelsin istiyoruz. Hukuk birilerinin payandası olmasın, birilerinin siyasi ikbali ve koltuk kaygısına alet edilmesin ve siyaset kurumu üzerine çökmüş olduğu o karabasan gibi gölgesini hukukun üzerinden kaldırsın istiyoruz. Hak olsun, hukuk olsun, adalet olsun istiyoruz.
Bugün tabii yaşadığımız manzara, karşılaştığımız hukuksuzluklar şüphesiz bizi derinden yaraladı ve üzdü. Ama gençler, o pırıl pırıl gençler bizi daha çok yaraladı. Hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin hakikaten ibret dolu hatıraları var. Ancak bugün gençlerde şunu gördüm, şuna tanık oldum. Hiçbirisinin morali bozuk değil, hiçbirisi üzgün değil, hiçbirisi pişman değil ve hiçbirisi umutsuz değil. Ve hepsinin ortak derdi, bize güvenin, biz heyecan ve motivasyon içerisinde demir parmaklıkların arkasındayız. Çıkacağız ve bu ülkenin aydınlık yarınları biz olacağız dediler. Onların bana el yazılarıyla yazmış olduğu bazı mesajları sizlere izin verirseniz okumak istiyorum. Biz buradayız. Şartlar ne kadar kötü olursa olsun dimdik ayaktayız ve biz korkmuyoruz. Baran Şengül, Silivri Beşnoğlu Cezaevi. Bir başkası, haklıyım, burada olmaktan gurur duyuyorum. Hepiniz için buradayız. Hak, hukuk ve adalet istiyoruz. Genç kardeşlerimiz umudunu kaybetmesinler. Çünkü bu ülkenin geleceği biziz. Halkımıza güveniyoruz. Siz de bize güvenin. Narsay Ergün, Silivri Beşnoğlu Cezaevi. Herkese buradan çok selamlar, sevgiler. Demokrasimize, adaletimize ve hukukumuza güvenmek istiyoruz. Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Silivri'den kucak dolusu selamlar. Alp Eren Gül, Silivri Beşnoğlu Cezaevi. Biz buradayken dahi mücadelesini esirgemeyen, desteğini elden bırakmayan herkese çok teşekkür ederim. Biz iyiyiz, moralliyiz. Kısa süre içerisinde yeniden bir arada olacağımıza inancımız tam. Omuz omuza verdikçe her şey çok güzel olacak. İyi ki varsınız. Berkay Gezgin, Silivri Beşnoğlu Cezaevi. Evet, devam ediyor hikayeler. Çocukları, gençleri dinlediğiniz zaman hakikaten üzülmemek, üzüntü duymamak mümkün değil. Niye geldiniz Saraçhane'ye diye sorduğumuzda dediler ki şüphesiz bizim gelişimizdeki ana sebep Ekrem Başkan'a yapılan haksızlık. Ama biz o meydanlara hak aramak için, hukuk aramak için, adalet aramak için ve geleceğimizi aramak için gittik dediler. Ve hiçbirisi biz suç işlemedik, suçlu olduğumuz için burada değiliz dediler hepsi istisnasız.
Ve şunu söylediler. Bazıları bileklerini gösterdi. Bileklerinde hala ters kelepçe takılmış olmanın ve o bileklerinin sıkılmış olmanın izleri vardı. Mosmor izleri vardı. Bazıları boyunlarını gösterdi. Oradaki güvenlik görevlilerinin kafalarına ve boyunlarına postallarıyla bastıklarını gösterdiler. Ve ayak izleri duruyordu hala morarmış. Bir hekim olarak bunların gerçekten kelepçe izi ve postal izi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta bazıları şunu söyledi. Biz gittik, orada bulunan Türk bayraklarını aldık ve bayrakları gururla salladık. O arada karşıdan gelen bir kalabalık vardı ve bu kalabalık tomalardan kaçan, gaz bombalarından, göz yaşartıcı bombalardan kaçan kalabalıktı. Ve insanlar yere düştüler. Yere düşen herkes, kolundan tutulan herkes bir kenara atıldı ve ters kelepçe takılarak bir yığın halinde orada bekletildi. Sonra da polis otolarıyla önce emniyete sonra da cezaevine nakledildi. Dolayısıyla hikayeler çok. Buradan ilan ediyorum. Başta Sayın Erdoğan'a bu mesajı vermek istiyorum. Adalet Bakanı'na, aynı zamanda İçişleri Bakanı'na bir mesaj vermek istiyorum. Adalet hepimize lazım. Hukuk hepimize lazım. Demokrasi hepimize lazım. Bugün bize, yarın size. Bugün bizim çocuklarımıza, yarın bu ülkenin bütün çocuklarına lazım olacak. Uzaklaşmayın demokrasiden, adaletten uzaklaşmayın ve bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin yarınlarına eziyet etmeyin. Onlar Anayasa otuz dördün kendilerine vermiş olduğu hak çerçevesinde sokaklara çıktılar. Onlara ters kelepçe takarak, başlarına vurarak, göğüslerine vurarak, yüzlerine, kafalarına, boyunlarına postallarınızla basarak eziyet etmeyin. O çocuklar bu ülkenin yarınları ve bu ülkenin istikbali için sokağa çıktılar. Ve anayasanın vermiş olduğu hak çerçevesinde sokağa çıktılar. Buradan bir kere daha çağrı yapıyorum. Adalet diyorum, hukuk diyorum, hak diyorum ve demokrasi diyorum. Bugünün güç sahiplerine ve onlara destek olanlara, onlara oy verenlere bir kere daha sesleniyorum. Bu ülkede dostça, kardeşçe, barış ve huzur içerisinde yaşayabilmek için hepimizin sarılacağı tek şey var. Atatürk'ün bize armağan ettiği değerler. Öyle olduğu takdirde bu ülke yeniden ayağa kalkacak. Yeniden bu ülkenin pırıl pırıl insanları kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına, Alevisinden Sünnisine, Kürdünden Türkmenine, sağcısından solcusuna herkes bu aziz vatan toprağında dostça ve kardeşçe yaşayacak. Ve bu ta- bu tarih, yani bu yaşanan tarih, bu yaşanan hukuksuzluklar ve haksızlıklar Türk demokrasi tarihinin kara sayfalarında hak ettiği yarı, yeri bir gün mutlaka alacaktır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Turhan Bey, merhaba, merhaba. Merhaba. Sonra e,
Ne kadar zaman önce?